15 kenarlıymış çokgenimiz. Bizim dış açılarla alakalı temel bir bağıntımız var. Tabi buradaki çokgen düzgün çokgen olduğu zaman uygulanabilir. 15 tane dış açısı var 15 kenarlı olduğu için. Bir tanesine şöyle çiziyorum herhangi birisinin köşesini. Dış açısına şuraya, dış açısına x dersek, burası dış açı. Dış açılarından 15 tane var. Çünkü 15 kenarlı. 15 tane x olacak dış açılarının toplamı. 15 tane köşe olduğuna göre 15 tane x var. Dış açıların toplamı da 15x. Ki bu 360'a eşittir. Çünkü dış açıların toplamı daima 360. Çokgen kaç kenarlı olursa olsun. Buradan 15'e bölersek her iki tarafı. Şunu da 15'e bölüyorum. 15'ler gider. Diğer tarafta sadeleştirelim. 3'e bölüyorum. 5. 3'e bölüyorum. 120. X eşittir. 120 bölü 5. Şöyle bölüyorum. Bu 120 sayısı, 120 sayısı aslında şudur. 12 çarpı 10'dur. 5 ile 10'u sadeleştiriyorum. Burada 2, 12 çarpı 2'den 24 geliyor. X 24. Tabi bu bizim dış açımız. Aradığımız şey ise iç açı. İç açıya y diyorum. İç açı. İç açıyla dış açının toplamı da 180 derece doğrusal oldukları için. Yani y artı x, ki x dediğimiz açı 24'tü, eşit 180 derece oluyor. 24'ü atarsak karşıya y eşittir 156 olur. Yani iç açısı 156. Evet, var mı anlaşılmayan nokta?